Böyle dursun değil mi o da?
Hı.
Direkt yumurtayı kırayım mı?
Bence yumurtayı kır üzerine öyle pişsin. Öyle daha güzel oluyor.
Çalkalayayım mı?
Bilovit.
Çalkalayayım mı?
Ya bence böyle kır. Ya. Lo Partizano. Yemeğiniz çok güzel görünüyor efendim.
Evet efendim, sizlere özel yapıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Yemeğimizin adını öğrenebilir miyiz?
Yemeğin adı yok.
Doğaçlama bir şey yani.
Evet. Kafaya göre böyle şeyler yaptık.
Abi gerçekten güzel bir işçiliğe benziyor ve şimdi bunlar böyle pişecek abi.
Sadece rastgele yemeği yapmadık. Onun için bu yemeğe sevgimizi de kattık.
Evet efendim.
Özenle yaptığımız için ayrıca bir katkı, bir şey geliyor, bir tat geliyor buna.
Evet efendim. İlgi, alaka.
Aynen. Yani yemeği her şey canı gönülden yaptığım mı muhakkak güzel oluyor.
Evet efendim.
Ama rastgele yaptığım mı o iş olmaz.
Şimdi fırına sürüyoruz ve bekliyoruz pişmesini.